Evet arkadaşlar, şimdi edimsel koşullamanın ilkeleriyle yolumuza devam ediyoruz. Edimsel koşullamanın ilkeleri dokuz tane ilkemiz var. Bu ilkeler klasik koşullamayla benzer ilkeler olmakla birlikte ondan farklı ilkelerde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu ilkelerimizin temel olarak ilk başlangıcı alışma oluyor ve alışmayla konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Alışma biliyorsunuz klasik koşullanmada da vardı. Oradaki klasik koşullanma videomuzu izleyebilirsiniz ama buradaki alışmayla teknik olarak biraz farklı. Çünkü buradaki alışma bizim için pekiştireçle alakalı. Oradaki ise koşullu uyarıcıyla alakalıydı. O yüzden şöyle diyoruz. Pekiştirme yapıldığı halde, pekiştirme yapıldığı halde davranışın büyük harflerle yazıyorum azalması. Orada da azalması, burada da azalması ama buradaki pekiştirece rağmen azalması olduğunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Örnek olarak alışmaya her gün kuru fasulye pilav yiyen birisinin bir sonraki isteğinin azalması, yani kuru fasulye yeme davranışının azalması olarak düşünebilirsiniz. O yüzden her gün ne yapılmaz? Kuru fasulye yenilmez diye böyle ne yapalım? E, ifade edelim. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Alışmaya neden olur. Şimdi alışma olarak ifade ettiğimizde başka bir örnek verecek olursak mesela çocuklara ne diyoruz? İşte pekiştireç veriyoruz parmak kaldırdığı için. Ama çocuğa çikolata vermeye devam ettiğin halde artık çocuk parmak kaldırma davranışına bir azalma, derse katılım açısından bir azalma görüyorsak burada alışma meydana gelir. Mesela şu anda alacağınız maaş hayal ettiğinizde size çok iyi gelirken birkaç yıl sonra bu paraya bu iş yapılmaz demenizin sebebi tamamen paraya ne yapmanız? Alışmanızdır. Ve alışmaya sebebiyet veren şey arkadaşlar pekiştirecin sürekli olması değil, aynı pekiştireç kullanılmasıdır. Mantık bu. Böyle ifade edeceğiz. O yüzden aynı pekiştireci kullanırsanız ortaya ne çıkar? Alışma çıkar şeklinde notumuzu alalım. Peki alışmayı böyle ifade ettik. İkinci kavramımıza gelecek olursak sönme. Sönme dediğimiz şey ise arkadaşlar davranışın yok olması süreci olarak ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Şimdi burada hatırlıyorsanız klasik koşullamada davranışın yok olmasıydı ama burada biraz daha yok olmadan farklı tanımlayacağız. Niye? Doğan Cüceloğlu'nun İnsan ve Davranış kitabında yer alan kavramı temel alacağız. Oradaki tanımı dikkate alacağız. Peki ne diyor bize sönme burada? Şunu söylüyor. Diyor ki pekiştireç ortamdan çekildikten sonra çekildikten sonra davranışın büyük harflerle yazıyorum temel sayıya ulaşması. Şimdi temel sayıya ulaşması olarak ifade ettiğimizde burada temel sayı kavramı bizim için yeni bir kavram olabilir. İlk defa duyuyor olabilirsiniz. Bunun sebebi daha çok sönme yok olma olarak tanımlanmasıdır. Ama edimselde temel sayıdan ziyade e, sönmeden yok olmadan ziyade temel sayı demek daha mantıklı. Peki nedir temel sayı dersek bu şu. Kendi kendine yaptığı davranış sayısıdır. Kendi kendine yaptığı Davranış sayısı olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Şimdi normalde kendi kendine yapmış olduğu davranış sayısı olarak tanımladığımızda böyle bir tanımlamaya niye gereksinim duyduk? Bunun sebebi nedir derseniz bunun sebebi şu. Normalde bizim için arkadaşlar edimsel koşullanmada hatırlıyorsanız organizma en az bir kez davranışta bulunmalıydı. Ama bazen organizma birden fazla kez de davranışta bulunabilir. Bu yüzden de biz ne yapmak zorundayız arkadaşlar? Genel olarak düşünürseniz temel sayıyı e, kullanmamız daha faydalı. Niye? Çünkü davranış her zaman sıfırdan var etmiyoruz. Peki diyeceksiniz ki hocam niye yok olma diye tanımlanıyor? Deneyden kaynaklanıyor. Peki şimdi birlikte e, yorumlayalım. Deneyden yola çıkarak nasıl bir grafik karşımıza çıkacak bunu görelim. Şimdi şöyle bir grafik oluşturalım. Birlikte bir eğri oluşturalım. Deneyde niye ortaya çıktığını birlikte görelim. Şimdi bu bizim şurası davranış sayısı kısmımız olsun arkadaşlar. Şuraya davranış sayısı diyelim. Ee, şuraya da zaman olarak, şurayı da zaman olarak tanımlayalım. Zaman diyelim. Şimdi e, burayı ifade edecek olursak genel anlamda düşünürseniz biz deneyde fare hiç butona basmıyordu hatırlıyorsanız. O yüzden davranış nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor ve şöyle düşünün, istediğimiz sayıya ulaştığını varsayalım. Artık dedik ki biz onu ne yapmayalım? Pekiştirmeyelim. Pekiştirici ortamdan çekelim dedik ve davranışın nereye düşmesi bizim için e, sönme kabul edilecek? Sıfıra. Niye? Çünkü bizim için arkadaşlar sönmenin e, sıfır olmasının sebebi ne? Çünkü başlangıçta da neydi? Zaten temel sayısı da kaçtı? Sıfırdı. Bu yüzden de sönmeyi ne yapıyoruz? Böyle tanımlıyoruz. Peki e, bunu tamam deneyde böyle yok olması olarak tanımladık ama temel sayısı sıfır olduğu için sıfıra düşmesi bizim için sönme olarak kabul edildi. Peki şöyle düşünelim. Bir öğrenciniz var ve derse atıyorum ne yapsın? üç kez katıldı. Böyle bir şeyden bahsedelim. Günde ya da atıyorum belirlediğiniz zaman diliminde üç kez katılıyor. Sen dedin ki bu yetersiz. Ben bu çocuğu pekiştireceğim dedim. Başladım pekiştirmeye ve istediğin kadar çocuk derse katılmaya başladı. Artık pekiştirmeme gerek yok dedim ve pekiştirici bıraktım. Bu durumda çocuğun davranışının nereye düşmesi bizim için sönme kabul edilir? üçe düşmesi. Çünkü üçe düştüğünde çocuk artık bizim için ne olmuş oluyor? Davranışı temel sayıya ulaşmış olduğu için, yani sen katkı sağlamadan önceki haline ulaştığı için biz buraya sönme diyoruz. Temel mantığı bu. Peki diyeceksiniz ki hocam ya ikiye düşerse, bire düşerse ya da sıfıra düşerse onlar yani söp sönme diyebilirsiniz. Yani tebrik etmeniz lazım bir de kendinizi. Derse üç kez katılan çocuğu ikiye bire düşürdünüz. Bu onlar da sönme kabul edilir ama üçe düşmesi sönme için yeterlidir. Bu bizim için değerli bir bilgi. Yani bu yerde şeyi düşünebilirsiniz. Aslında katkınızın ne yapması? Edimsel koşullama yoluyla yaptığınız katkının ortadan kalkmasıdır sönme diye tanımlayabiliriz. Peki hocam mantığını anladık. Temel sayı, daha doğrusu ne olduğunu anladık. Tam mantığını anlayacak olursak mantığını da şöyle ifade edelim. Bazı davranışlar biliyorsunuz edimsel koşullama eylemsel davranışlar da etkili. Ve bazı bizim eylemlerimiz Ne diyelim, biyolojik, fizyolojik ihtiyaçlarımızdan kaynaklanıyor. Mesela yeme içme ya da atıyorum boşaltım gibi davranışlar var. Bunlar bizim için mecbur yapılmak zorunda. Yani temel sayısı bunların sıfır olma ihtimali yok. Yani sıfıra düşme ihtimali yok. Yani şöyle düşünün, çocuğa tuvalete çıkma davranışı kazandıracaksınız ve başladınız pekiştirmeye ve çocuk istediğiniz kadar artık tuvalete çıkıyor ve dediniz ki artık ne yapayım, pekiştirmeyeyim. Şimdi çocuğun tuvalete çıkma davranışının sönmesini sıfır diyebilir miyiz? Bu çocuk artık yapmıyor deme ihtimalimiz var mı? Yok. Bir eninde sonunda bir kere yapacağı için temel sayımız burada bir olarak belirlendiği için buraya sönme demeniz yeterlidir. Yani bazı davranışların sıfıra düşmemesinden dolayı temel sayıyı kullanmak daha mantıklıdır ve Doğan Cüceloğlu'nun da bildiği bir şey vardır diye düşünebilirsiniz. Peki bunu anladığımızı düşünüyorum. Sönmenin ne olduğunu anladık. Peki edimsel koşullanma ile ilgili şu bizim için önemli bir varsayım. Yani edimsel koşullanma aslında temelinde şunu ifade ediyor bize. Organizmaya davranışından dolayı pekiştireç vereceğimizi öğretiyoruz. Yani organizma şu farkındalığı sağlıyor. Davranıyorum, o halde pekiştirileceğim. Yani kara kaşıma, kara gözüme değil, davranışıma pekiştireç verilecek diyor. İşte bu yüzden de pekiştirici ortamdan çektiğinizde edimsel koşullamada organizma davranışının azaldığını, acaba yetersiz olduğunu düşünerek ne yapabiliyor? Yeterince davranmıyor muyum deyip davranışı bir miktar arttırabiliyor. Bakın bu kesin olacak diye bir şey yok. Bir miktar arttırabilir. Ya da başka davranış şekilleri ortaya çıkarabilir. Yani daha farklı davranabilir. İşte bu yüzden de edimsel koşullanmada biz şunu söylüyoruz. Eğer pekiştirici ortamdan çektiğinizde klasik koşullanmadaki gibi direkt davranış sıfıra ya da atıyorum sönmeye doğru gitmeyebilir. Sönmeye gitmeden önce önemli bir durum ortaya çıkıyor ve biz buna birine sönme patlaması, birine ise şekil değişikliği olabileceğini söylüyoruz. O zaman bunu nota dökelim arkadaşlar. Şöyle diyelim. E, pekiştireç ortamdan çekildikten sonra davranış bir miktar, ki bu çok fazla değildir, artabilir. Parantez içerisinde sönme patlaması ya da şekil parantez içerisinde topografik topografik değişiklik oluşabilir. Bakın şey demedik, oluşur demedik, oluşabilir diyoruz. Yani böyle bir şart yok ama oluşabilir ki bu yüzden de bunu not olarak ekliyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Ee, şöyle düşünün. Çocuğunuzu her istediğini ağlayarak yaptırıyordu. Artık dediniz ki her istediğini ağlayarak yapmayacağım senin dediniz ve bu bıraktınız artık pekiştirmeyi. Bu durumda çocuk daha sık ağlarsa biz buna sönme patlaması, yere yatıp tepine tepine ağlarsa biz buna şekil değişikliği diyoruz.
Aklınıza bulunsun. Ya da çocuk diyelim ki parmak kaldırıyordu. Ne yapıyordunuz? Ödülü veriyordunuz. Parmak kaldırıyordu şu şekilde. Çocuk artık pekiştirici çekince çocuğun daha sık derse katılması sönme patlaması iken çocuğun ayağa kalkıp hocam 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 diye parmak kaldırması şekil değişikliği olarak karşımıza çıkar. Temel mantığı bu. Peki gelelim kendinden geri gelme kavramını hemen şuraya sıkıştıralım arkadaşlar. Kendinden geri gelmeyi. Kendiliğinden geri gelme üçüncü temel kavramımız. Kendiliğinden geri gelme. Klasik koşullanmayla aynı olduğu için arkadaşlar sadece grafik üzerinden gösterelim, değil mi? Oradan bahsedelim. Yani sönme gerçekleştikten sonra davranışın tekrar şöyle diyeyim belli bir miktar ortaya çıkması. Kendinden geri gelme, durduk yere, öyle değil mi? Hani bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü gibi bir mantık ortaya çıkıyor. O yüzden sönme gerçekleştikten sonra bakın hemen şuraya grafiğimizi çizelim. Sönme gerçekleşti. Daha sonra bir anda bir baktığınız tekrar davranışın bir miktar <clears throat> artış göstermesidir ve hiçbir zaman kendinden geri gelme eskisi kadar kuvvetli olmayacaktır. Burası bizim için ne oluyor? Kendinden geri gelme olarak tanımlanıyor. Yani diyelim ki çocuk ya da şöyle düşünün, sevgilinizden ayrıldınız ve sevgiliniz size arabayı bıraktı. Bu durum sönme değil mi? Sonra aradan belli bir zaman geçip bayramı da hani dini de alet edip bayramı mübarek olsun, hayırlı kandiller, dün gece rüyamda seni gördüm gibi mesajlar görmesi, mesajlar atması nedir? Kendinden geri gelme olarak ifade edebiliriz. Gelelim dördüncü kavramımıza. Dört, tepki genellemesi. Şimdi tepki genellemesi olarak ifade ettiğimiz bu kavram klasik koşullamadaki uyarıcı genellemesiyle karışabiliyor. Ama ayrımı neydi arkadaşlar? Klasik koşullamada biz duyguları, edimsel koşullamada ise eylemleri ürettiğimiz için burada eylemsel davranışlar genellenir. O zaman soruya bakacaksınız. Duygu genellenmişse uyarıcı genellemesi, eylem genellenmişse tepki genellemesi diyebiliriz. Peki şimdi bakalım tanımını yapalım. Şöyle diyoruz. Pekiştireç elde etmek için pekiştireç elde etmek için davranışın temel sayıya, özür dilerim arkadaşlar, elde etmek için benzer davranışlar sergilemesidir. Yani pekiştirici elde etmek için taklalar atması olarak düşünebilirsiniz. Yani bu ne demek oluyor? Örnek verecek olursak şöyle. Diyelim ki öğrencinize çikolata verdiniz. Ne yaptınız da çikolata verdiniz diyelim ki. Çocuk ne yapsın çikolata için? Atıyorum şiir okusun. Şiir okudu ve bravo deyin, çok güzel. Bir dahaki sefere çocuk e, hikaye okumayı deniyorsa bu durumda ne yapıyor? Bizim için tepkiyi genelliyor işte. Bakın gördünüz mü? Hemen buradan şu sonuç çıkartacaksınız. E, hemen şunu diyeceksiniz normalde. E, hikaye okuma, şiir okuma bizim için neyle öğretir arkadaşlar? Edimselle diyeceksiniz. Ve bu durumda tepkisini genellediği için de tepki genellemesi o ismini ne yapacağız? İfade edeceğiz. Mantığı budur. Zaten pekiştiricimizi elde etmek için yapıyoruz. Mesela atıyorum şöyle düşünün. Ne yap? Mesela çok beğeniliyorsunuz değil mi? Beğenme. Ne yapılıyor da beğeniliyor?
E, beğenilme diyelim. Beğenilme olsun. Ne yapıyorsunuz? Mesela Twitter'da hikaye paylaşıyorsunuz ya da müzik paylaşıyorsunuz değil mi? Hikaye paylaşmak ya da Instagram'da ya da vesairede hikaye paylaşıyorsunuz ve bu durumda bakıyorsunuz ki çok beğeni aldı ya da biz mesela Instagram'da video atıyoruz, çok beğeniliyor. Sonra ne yapıyoruz? Atıyorum e, YouTube'da canlı yayın yapıyoruz. İşte atıyorum gönderi paylaşıyoruz. Bunlar nedir bizim için? Günlük hayattaki bakın tepki genellemesine örnektir. Temel mantığı bu. Mesela eşinden e, yerleri sildiği için öpücük alan bilmem kimin daha sonra eşinden öpücük alabilmek için ya da sevgilisinden öpücük alabilmek için camları da silmesi neye örnektir yine? Tepki genellemesi olarak ifade edebiliriz. Temel mantığı bu. Böyle düşünebilirsiniz. Peki şimdi gelelim tepki genellemesini ifade ettik. beş. Ayırt etme. Ayırt etme normalde klasik koşullanmada da olan bir kavram. Değil mi arkadaşlar? O yüzden bizim için orayla karşılaştıracak olursak orada uyarıcı ayırt edilir. Burada ise arkadaşlar tepki ayırt edilir diyeceğiz. Yani şöyle diyeceğiz aslında pekiştirecin ve hangi davranıştan sonra geldiğini ayırt etmesidir. Pekiştirecin hangi davranıştan sonra geldiğini ayırt etmesidir. Ya da fark etmesidir olarak tanımlayabiliriz. Bu şuradan şu sonuç çıkıyor. Hemen örneklendirecek olursak bu çocuk diyelim ki hikaye okudu, kimse beğenmedi. Öyle önce çocuk ne yapar? Sadece şiir okur. Bu durumda sadece şiir okuması neye örnektir bizim için? E işte ayırt etmedir. Öyle değil mi? Böyle ifade edebiliriz. O yüzden işte şöyle diyelim, çocuğun işte öğrencinin sadece şiir okumaya okuması nedir bizim için? Bir ayırt etme örneği olarak ifade edebiliriz. Temel mantığı bu. Peki. Şimdi e, bunu söyledik. Bizim için ayırt etmeyi böyle ifade etmiş olduk. Böyle tanımladık. Ancak bir de ayırt etmenin deneyinden bahsedeyim ben size gençler. Niye? Çünkü klasik koşullanmadaki ayırt etmeyle karışabilecek önemli bir nokta var. Ona dikkat etmeniz açısından. Şöyle normalde yaptıkları deney ki ben YouTube'da bunu e, shorts olarak da paylaştım. Şöyle bir deney yapıyorlar. Mavi bir kırmızı bir bölge belirliyorlar kafesin içerisinde. Ve güvercin bir sürü yeri gagalıyor ama sadece kırmızı bölgeyi gagaladığında biz ona ne veriyoruz? Pekiştireç veriyoruz. Ve belli bir süre sonra güvercin sadece kırmızı bölgeyi gagalayınca yem alacağını fark ediyor ve sadece o bölgeyi gagalıyor. Yani pekiştirecin ne yapıyor? Hangi bölgeyi bir sürü gagalama davranış içerisinden hangi bölgeyi gagalarsa geleceğini öğrenmiş oluyor. Bu durumda neyi ayırt etmiş oldu? Tepkiyi bir sürü gagalama davranış içerisinden ne yaptı? Tepkiyi ayırt etmiş oldu. Buna biz arkadaşlar ayırt edici edim ya da ayırt edici tepki adını veriyoruz. Ayırt edici edim ya da ayırt edici tepki adını veriyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Yani şöyle düşün. Hikaye paylaşması da ayırt edici edimdir. Niye? Çünkü nereden sonra geleceğini ne yapmış? Hangi davranıştan sonra geleceğini öğrenmiş. Buna da biz ayırt edici edim diyoruz. Ya da aynı şekilde şiir okuması. O da ayırt edici edimdir. Ancak bu olayda arkadaşlar bir olay şöyle bir şey gerçekleştiriyorlar. Biri diyor ki ışık yakalım.
Yani güvercini kafesine ışık ekliyorlar. Işık ekledikten sonra güvercin eğer ışık yanıkken sadece orayı gagalarsa ona yem verelim diyorlar. Yani bizim için ışığı ayırt edip etmeyeceği, yani uyarıcıyı ayırt edip etmeyeceği kontrol edilecek. Deneyin amacı bu. Ayırt etme deneyin amacı bu. Ve ilginç bir şekilde ortaya şu çıkıyor. Güvercin belli bir süre sonra ışık yanıkken sadece bu bölgeyi gagalıyor. Bu durumda bizim için bu edimsel koşullamada aslında organizma e, neye de ayırt ediyor arkadaşlar? E, burada gördüğünüz üzere uyarıcıyı da ayırt ediyor. Şimdi ayırt edici uyarıcı olarak da bunu isimlendiriyoruz arkadaşlar. O zaman bu açıdan düşünürseniz klasikte sadece ne ayırt ediliyordu arkadaşlar? Bizim için e, uyarıcı. Ama edimselde hem uyarıcı ayırt ediliyor hem de tepki ayırt ediliyor. E işte ayırt ettiğimiz uyarıcıya ayırt edici uyarıcı, ayırt ettiğimiz edime ise tepki ise ayırt edici edim diyoruz. Bazen ayırt edici uyarıcı yerine kontrol uyarıcısı da denilebilir. Temel mantığı bu. Şimdi mesela örneklendirecek olursak Erdinç Bey evde değil sürekli balkonda sigara içiyor. Sonra eşine ve çocuklarına çocuklarına zarar gelmemesi için bir gün hatta belli bir süre sonra balkona çıktığında, bir şey almak için çıktığında bile sigara yaktığını fark ediyor. Bu durum bizim için nedir? Ayırt etmedir. Evle balkonu ayırt etmiş. Peki balkon bizim için burada nedir? Ayırt edici uyarıcıdır. Neyi kontrol ediyor? Sigara yakıp yakmamayı. Anlatabildim mi? Mantığı budur. Şimdi burada bizim için şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Örnek olarak ifade edecek olursak. Şimdi mesela şöyle düşünelim. Bir örnek yapalım ve burada size klasik koşullamadan farkını söyleyeyim. Ayın on beşinde memurlar mutlu oluyorlar. Evet, daha mutlu oluyorlar. Şimdi bu soruyu okuduğunuzda burada bir ayırt etme durumu söz konusudur. Değil mi? Evet, niye? Çünkü ayın on beşini diğerlerinden ne yapmışlar? Ayırt etmişler. Genel olarak böyle düşünebilirsiniz. Ayın on beşini ne yapmış? Diğer günlerden ayırt etmiş memurlar. Peki bizim için burada ayın on beşi ayırt edici uyarıcı mı oluyor? Hayır. Burada bizim için tepki önemli. Tepki klasik koşullanma tepkisi olduğu için arkadaşlar, yani mutlu olma dediği için klasik koşullanma olduğunu düşünüp ne yapacağız? Buna koşullu uyarıcı diyeceğiz. Ama soruyu şöyle devam etseydik. Ayın on beşinde memurlar bankaya gidiyorlar ya da bankamatiğe gidiyorlar deseydik. Şimdi soruyu böyle devam ettirseydik. Bu durumda bizim için yine ayırt etme var mı? Var. Neyi ayırt etmişler? Bakın ayın on beşini diğer günlerden ayırt etmişler. Peki burada bankaya gitmek neyle öğretilir? Nedir? Edimsel bir durumdur. O zaman bu sefer ayın on beşi ne oldu? Ayırt edici uyarıcı oldu. Burada da neyi kontrol etti? Bankaya gitmeyi. Bankaya gitmeyi ise ayırt edici edim oldu. Niye? Çünkü ayın on beşi olmadan para, bankaya gitmeden para gelmeyeceği için. O yüzden sorular dikkat etmemiz gerekiyor. Klasik mi edimsel mi olduğuna bakmadan soruları çözmemiz gerekiyor. Diyelim ve gelelim altıncı kavramımıza. Altıncı kavramımız arkadaşlar davranışta kontrast.
Davranışta kontrast. Şimdi davranışta kontrast kelimesi arkadaşlar, biliyorsunuz kontrast bizim için zıtlık demektir. Davranışta zıtlık yaratacağız. Peki davranışta kontrast olarak ifade ettiğimiz şey nedir diye soracak olursanız şöyle diyoruz arkadaşlar. Zıtlık yaratacağız. Şöyle diyeceğiz. Pekiştirilen ortamda artarken, dikkat edin, artarken diğer ortamda azalmasıdır. Ve burada da iki tane kavramın altını çizeceğiz. Biri artma, bir diğeri de azalma olarak ifade edeceğiz. Yani artma ve azalmayı görmeden kesinlikle nereye gitmiyoruz arkadaşlar? Davranışta kontrasta gitmiyoruz. Niye gitmiyoruz? Çünkü burada bir ayırt etmenin olduğunu görmeniz lazım. Yani ortamlar ayırt ediliyor. Ama burada dikkat edin, artma ve azalma olması gerekiyor. O yüzden buraya örnek olarak şöyle düşünelim. Anaokulunda çocukların, anaokulunda çocukların oyuncak toplama davranışının evde azalması. Ne örnektir arkadaşlar bizim için? Tabii ki davranışta kontrast örnektir. Niye? Çünkü oyuncak toplama davranışı okulda yaptırıldığı için evde bu davranışların azalması bizim için ne oluyor arkadaşlar? Bizim için davranışta kontrasttır. Ama bu soruyu evde oyuncak toplama, hiç evde oyuncak top, toplamayıp sadece okulda toplaması neyle açıklanır derse biz buna ayırt etme diyoruz. O yüzden mesela benim dersime katılım artarken başkasının dersine katılım azalıyorsa biz buna davranışta kontrast diyoruz. Ama benim dersime hiç katılmayıp hep başkasının dersine katılıyorsanız bu da bizim için ayırt etmedir. Unutmuyoruz. Artma ve azalma varsa ayırt etme, e, pardon davranışta kontrast, yapma ve yapmama varsa ayırt etme olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim yedi. Koşullu anlaşma olarak ifade edelim. Şöyle yan yana anlatacağım bu ikisini arkadaşlar. Çünkü karışan iki kavram. Şöyle koşullu anlaşma. sekizde arkadaşlar Premack ilkesi. Bu arada Premack ilkesinin Türkçe karşılığı biliyorsunuz büyük anne kuralı değil mi? Büyük anne. Şimdi buna neyi büyük anne denilmiş onun da mantığını anlatacağım size. Muazzam bir çeviri uzmanlığı var orada. E, muhteşem bir çeviri uzmanlığı. Öncelikle biz şunları ikisinin de bir şarta bağlı davranışı kontrol etme tekniği olduğunu belirtelim. İkisi de bir şart sunar ve ne yapar? Bizim için davranışı kontrol etmek ister. Peki öncelikle koşullu anlaşmada arkadaşlar şunu yazalım. Bakın çok önemli bilgi. Kendi kendine de yapabilir. De yapabilir. Öncelikle bunu unutmayın. Test tekniklerini lütfen dikkate almayın. Dediğimi dikkate alın. Ne yapıyor? Kendi kendine de yapabilir. O zaman şimdi gelelim. Yani koşullu anlaşmayı başkasıyla da yapabilir, kendi kendine de yapabilir. Ancak Premack ilkesi arkadaşlar sadece Başkası ile yapılır. Yani bu ne demek oluyor? Buraya büyük anne denilmesinin sebebi şu arkadaşlar. Kuralı büyük anne koyacak. Mantık bu. Okey midir? O yüzden kuralı büyük anne koyması gerektiği için biz buna ne diyoruz? Premack ilkesi. Yani bunu büyük anne diye çevirmesinin sebebi bu adamın tamamen kuralı başkasının koyması gerektiğini bildiği için. O zaman koşullu anlaşmayı başkasıyla da yapabiliriz. Kendi kendimize de yapabiliriz. Bakın dikkat edin. Kendi kendine de yapabilir. Başkası da yapabilir, kendi kendine de. Şimdi soruyu okuduğunuzda eğer anlaşma kendi kendine ise, örnek veriyorum. Ödevimi bitireyim, televizyon izleyeceğim. Koşullu anlaşma. Ödevimi bitireyim, tatlı yiyeceğim. Koşullu anlaşma. Ödevimi bitireyim, para alacağım. Koşullu anlaşma. İşte ne bileyim dersimi yapayım, şunu yapacağım. Bunlar hep koşullu anlaşmadır. Hiçbir şeye bakılmaz. Direkt koşullu anlaşma işaretlenir. Ancak fark eğer kuralı başkası koyarsa, yani ödevimi bit-, ödevini bitirirsen diye bir şart konuldu. O yüzden bakalım ödevini bitirirsen. Şimdi bu durumda şuna bakacağız arkadaşlar. Diğer pekiştireçler kullanılır deyip yuvarlayacağım. Kullanılır. Bu bizim için önemli. Büyük Premack ilkesinde ise arkadaşlar etkinlik pekiştireci kullanılır. Sadece etkinlik pekiştireci. Bu çok önemli bizim için. Büyük harflerle yazıyorum. Etkinlik pekiştirici kullanılır. Şimdi o zaman soru şu. Diğer pekiştireçler ne? Etkinlik pekiştirici ne? Pekiştirici kullanılır. Hemen şuna bakacaksınız arkadaşlar. Etkinlik pekiştireçleri yapmaktan hoşlandığı faaliyetler. Yani çocuğun yapmaktan hoşlandığı faaliyetleri çocuğa pekiştireç olarak kullanırsanız bu bizim için ne oluyor arkadaşlar? Premack ilkesi oluyor. Ancak işin içerisinde sembolik, maddi, sosyal, yani paradır, ne bileyim kupondur, e, aferindir, ne bileyim plakettir. Bunları kullanırsanız koşullu anlaşma oluyor. O zaman şimdi pekiştirelim. Bakın dikkat edelim. Şimdi şuna dikkat ediyoruz. Örnek. Mesela e, atıyorum şu e, konuyu bir konuyu anlatırsam, hemen konuyu anlatırsam ne yaptık? Ne olsun işte arkadaşlar. Şöyle tatile çıkacağım. Çıkacağım. Şimdi burada anlaşmayı kimle yaptık arkadaşlar biz? Kendi kendimize yaptık. O zaman bu bizim için ne oluyor? Koşullu anlaşma oluyor. Şimdi şu örneği devam ettiriyorum. Bu hemen yazdım. Koşullu anlaşma olarak ifade ettim. Devam ediyorum. Şöyle. Şu konuyu anlatırsan. Şimdi anlatırsan dediği andan itibaren devamına bakıyorum. Tatile gidebilirsin. Tatile gidebilirsin. Bu durum bizim için nedir arkadaşlar? Premack ilkesi. Hemen niye Premack ilkesi? Şimdi onu yorumlayalım.
Premack ilkesi. Niye bunu Premack ilkesi olarak ifade ettik? Şundan dolayı. Sebebimiz şu. Hemen yorumluyoruz arkadaşlar. Çünkü ne yaptı? Şartı biriyle anlaştı. Başka biri koydu. Burada tatile gitme. Yani pekiştiricimiz ne burada arkadaşlar? Etkinlik pekiştirici. Hemen buna bakıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle yorumluyoruz. Okey midir? Bu önemli. Devam. Şimdi başka örnek yapıyorum. Evet. Şu konuyu anlatırsan e, ne diyelim? Tatil bileti tatil biletini ben veririm diyelim. Ben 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 hediye ederim. Şimdi burada dikkat edin, bir bilet kullanılıyor. O zaman ne oluyor? Koşullu anlaşma. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yok. Okey midir? Tatil biletini hediye ederim. Yani tatil biletini ben alırım diyeyim ya da, değil mi? Ben alırım hadi. Hadi böyle olsun ya da ben hediye ederim. Bu anlamda kullandığımızı unutmayın. Okey midir? Şimdi bu, bu başka hiçbir şey yok. Şimdi başka örnekler işin içerisine girebilir. Size başka ifadeler kullanılabilir. Burada dikkate almanıza gerek yok. Benim dediğimin dışına çıkmazsanız soruyu yaparsınız. Okey midir? O zaman ne yapıyoruz? Önce neye bakıyoruz? Kendi kendine de yapabilir olup olmadığına bakıyoruz. Mantığı bu. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi bir e, bunu yaptıktan sonra şimdi genel bir size dikkat sorusu sorayım arkadaşlar. O da şu. Şimdi soru şöyle olsun. Bakın. Ee, ödevini yapacaksan bilgisayar oynayabilirsin. Hemen baktım. Şimdi dikkat sorusu bu. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi koşullu anlaşma premi anladınız. Şimdi burada ödevini yapacaksan bilgisayar oynayabilirsin. Şartı kim koymuş? Başkası. Gayet güzel. O zaman ikisi de olabilir cevap. Eğer ödevimi yaparsam deseydi cevap koşullu anlaşmaya gidecekti. Öyle değil mi? Peki şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta. Etkinlik pekiştiricide kullanılmış mı? Evet. Şu anda çanlar kimin için çalıyor? Premack ilkesi için. Ancak burada bir kere şunu düşünmeniz lazım. Bu bir okuduğunu anlama örneğidir. Burada edimsel koşullanma durumu söz konusu olmadığı için, edimsel koşullanma durumu olmadığından dolayı soruda Premack ilkesi ya da koşullu anlaşma araştırması daha yapılamaz. Niye? Çünkü biz edimsel koşullamada pekiştireç davranıştan önce verilir. Soruyu okuduğunuzda ödevini yapacaksan bilgisayar oynayabilirsin dediğinizde çocuk önce bilgisayar oynuyor. Yani önce pekiştirecini alıyor. Daha sonra ödevini yaptığı için edimsel koşullanma ilkelerine uymadığı için bu soruda Premack ya da koşullu anlaşma aranmaz. İkisi de zaten edimsel koşullanma olmadığı için olmaz deyip bu tarz sorularda dikkat etmenizi tavsiye ederim. O yüzden test tekniğiyle değil konunun mantığıyla işi halletmenizi önerim diyeyim size ve son kavramımızda bahsettikten sonra arkadaşlar vedamızı gerçekleştirelim. Son kavramımızda batıl davranış olarak tanımlıyoruz. Batıl davranışımız o da hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Batıl davranış bizim için ne oluyor?
Dokuzuncu ilkemiz uğurlu kalem, değil mi? Uğurlu kolye, uğurlu künye. Batıl davranış tesadüf pekiştirme sonucunda öğrenilen davranışlardır arkadaşlar. Tamamen nedir? Tesadüfi sonucunda öğrenilen davranışlardır. Ve bu batıl davranış arkadaşlar ayırt etme deneyinde ortaya çıkmış. Normalde güvercin burayı gagalayınca veriyorduk ya. Yem makinesi birkaç kez onun döndüğünde etrafında dönerken yem atıyor. Öyle olunca o da dönerek yem geldiğini zannedip güvercin etrafında dönmeye başlıyor. Biz buna batıl davranış diyoruz. Uğurlu kalem, uğurlu künye, uğursuzlar. Buraya hep ne örnek ne yapılabilir? Örnek olarak verilebilir. Sizin uğurlu bir rakamınız, totemleriniz varsa hepsi batıl davranıştır. Uğurlu kazağınız falan. Evet, böylelikle edimsel koşullamanın ilkelerini de bitirdik arkadaşlar. Gözünüz aydın. otuz dakikada çok net bir video oldu. Sabırla dinleyin ve dinlediğiniz için de teşekkür ettim. Abone olup paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.